Babu te'cilil iftari. İftarın acele edilmesi babı. 1856. Haddesena Abdullah ibn Yusuf'a. Bize Abdullah bin Yusuf anlattı. Akbarana Malikun, bize Malik haber verdi. An Ebi Hazim'in, o da Ebu Hazim'den. An Sehl ibn Sa'd'in, o da Sehl bin Sa'd'dan. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme kâle. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem demiş ki: La yezâlun nâsu bi hayrin mâ accelul fitra. İnsanlarda hala hayır var demektir, eğer iftarda acele ediyorlarsa. Yani demek istiyor ki hala yollarda kalabalık var, hala trafik o vakitte sıkışıyor, hala ortalıkta iftar vakti bir heyecan gözüküyorsa insanlarda hala bir hayır var demektir. Ama ortalıkta bir heyecan görmedin, kimsenin böyle bir, yani toplumda böyle bir şey yoksa hayır da kalkmış demektir. Bir, iki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanlar ibadet etsinler istediği kadar ibadeti ölçüleri içerisinde kalsınlar da istiyor. Dolayısıyla iftarı vaktini geçiren, uzatan, sonraya bırakan, bu vakti, bu heyecanı noktasal bir an olan güneşin batımı ile birlikte beraberce paylaşmayan, dağıtmış, geceye bırakıyor falan. Bunu veya bir sonraki günü de ekliyor. Bunların hepsine fren olmuş Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve onaylamamış. Dolayısıyla akşama kadar nasıl hiçbir şey yemiyorsan iftar vaktini de o denli heyecanla yemek için gözet. Bu Allah Azze ve Celle'ye karşı olan, Ya Rabbi bak ne kadar susamış, ne kadar acıkmış ama sen yeme dediğin sürece yemeyen, sen tamam yiyebilirsin dediğin anda da deli gibi yiyen, evet böyle, tabi demiyorum sağlığa zarar verecek gibi ama o ana kadar belli ki çok özenle beklemişi göstermek lazım. Bu da iftar vakti bütün müminlerin beraberce akşam ezanıyla iftar etmesinde gözüküyor. Ama bunu savsaklarlarsa, ya ben öyle çok acıkmıyorum, acıkmasan bile o vakit, yesem de olur yeme, acıkmasan bile o vakit sofrada bulun, o vakti özenle beklediğini göster.
Sen de oraya, sen de olur.
İlahi bir sunum olarak Cenab-ı Hakk'a buna dair nasıl minnet hissettiğini, hatta eskiler böyle son anda sofraya gelmeyi bile abes sayıyorlardı, bilirsiniz hocam. Öncesinde oturup beklemeyi ibadetin bir parçası sayıyorlardı dua etmek için. Yani bak son anlardayız ama bekliyoruz, sofrada önümüzde. Bunların hepsinin bereket olduğuna, işte Resulullah'ın bahsettiği bu hayır olduğuna inanıyorum. İnsanlarda bu olduğu sürece hala hayır bitmemiş, tükenmemiş demektir diyor sallallahu aleyhi ve sellem.
1857 sıradaki ikinci bir hadis. Haddesena Ahmed bin Yunus'a, bize Ahmet bin Yunus anlattı. Haddesena Ebu Bekir'in, bize Ebu Bekir anlattı. An Süleyman'a, o da Süleyman'dan. An İbni Ebi Evfa, o da İbni Ebi Evfa'dan. Radıyallahu anhu, Allah kendisinden razı olsun. Kâle dedi ki, tabi son yıllarda bu hayır epey bir arttı biliyorsunuz. Yani artık sokaklara taşıyor, herkes beraber iftar ediyorlar, heyecan falan. Fakat geçen Ramazan bana bir hoca arkadaşımız anlattı. Dedi ki hocam artık bu hayır yine böyle bir konu olmuştu. Ben de özendirmiştim bunun, yani toplumsal boyutta yaşanmasının hakikaten güzel olmasını. Vaktiyle belediyeler başlattı bunu. Bir hoca arkadaşımız dedi ki hocam artık işi abarttılar. Artık rakkaseler getiriyorlar. Ne bileyim yani oyun oynattırıyorlar, dans ettiriyorlar. Yani iş artık sokak şeyine döndü.
Şenlikler.
Yani evet ve dini bir ibadetten şeye doğru geçilmeye başlandı. O da yani tabii yoz bir şey. Akşama kadar oruç tut, akşamdan sonra dansöz izle. Böyle şey olabilir mi?
İftar eğlencenin başlangıcı oluyor.
Yani
Evvelden beri şey de var. Bu şehirde kahvelerde adam işi yoksa teravihden sonra gidiyor kahveye. Sahura kadar oyun oynuyor. Ondan sonra gelip yemeği yiyip yatıyor.
evet. Bunun daha ileri ve daha korkunç boyutunu bana hocam anlattı. Kendisi Tunus'ta bir dönem kalmış. Tunus'ta diyor Leyle-i Kadir oldu mu? Kadir gecesi. Affedersiniz. Umumhaneler ücretsiz şey diyorlarmış. Yani gecenin hürmetine. Bu yani düzeye bakar mısınız? Ya, veya anlayışa. Orada da bir böyle bir dini baltalamak isteyen ve yozlaştırmak isteyen, toplumda yine bizdeki gibi böyle başörtüsünü bir dönem yasaklayan, kendi inkılaplarıyla apayrı bir Tunus yaratmak isteyen biri vardı. Neydi? Burgiba mıydı?
Burgiba.
Burgiba, evet. Burgiba'nın getirdiği toplumu öyle gözlemlemiş hocamız. Diyordu ki gel o Leyle-i Kadir oldu mu böyleymiş yani.
Hakaret.
Evet. Yok hakaret gibi değil, toplum onu artık bu gece mübarek bir gece, bugün bu gece de böyle olsun yani. Nasıl bir şeyse. 1857
Ravileri okuduk hocam.
Ravileri okuduk. Kale dedi ki kuntu ma'an nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme fi seferin. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte bir seferdeydim. Fasama oruç tuttu hatta emsa. Ta ki akşam oldu. Kale li raculin bir adama dedi ki inzel fecdah lena, in bize ayran çal. Kale adam dedi ki lev nazarta hatta tumsiye, biraz daha beklesen de akşam olsa Daha fazla akşam olsa yani. Kâle dedi ki inzil fecdah lena fecdah li. İn ve benim için ayran çal. Sonra da dedi ki اِذَا رَأَيْتَ اللَّيْلَ قَدْ أَقْبَلَ مِنْ هَاهُنَا. Gecenin şuradan geldiğini gördüğünde fakat aftara saimu. Bil ki artık oruçlu orucunu açar, iftar eder. Kaçtır İmam Buhari bize aynı hadisi veriyor farklı tariklerle. Vaktimiz doldu ve sırada yeni bir bab başlığı var. Akulu kavli hâzâ ve estağfirullahal azîme li ve lekum ve lisâiril mu'minin.